Bu ne?
Ben de sana onu soruyorum işte, bu ne?
Bu ne?
Ha bu ne?
Bu ne?
Ben de sana onu soruyorum işte, bu ne?
Ben de sana onu soruyorum işte, bu ne?
Piş. Piş. Piş.
Ne güzel bir gün. Ben camı kırayım da.
Oğlum camı niye kırıyorsun?
Hava alayım.
<laughs> Bu nasıl bir hava almadır ya? Neyse hemen şuradan şeyleri alalım. Oğlum bugün adını sen getir. Bir tane abi vardı ya hani yeni taşındı.
Evet.
O abi dedi ki benim hayvanları besleyin size para veririm dedi. Oğlum bu kime hava yapıyor ya valla.
Vallahi ya biz hayvan besleyecek kadar fakir miyiz ya?
Allah neyse hayvana besleyek la, yazıktır. Ama hani böyle gapple verir. Adam diyor ki biftek verin diyor. Abi hayvana biftek mi verirler? Al al şu kitabı. Ben kitabımı okuyacağım 2 dakika falan dur be. Şöyle tamam. Günlüğümü yazayım bir de. 319. sayfada kalmışım kitapta. Kitapta bitecek zaten. Ben günlüğümü yazayım.
Ben de şurada parayı sayacağım.
Hop şuradan günlüğümü yazayım. Bugün
1, 2,
troll bebekle
6,
hayvan besleyeceğiz. Besleyip eğlenmeye çalışacağız.
12,
Macera ve aksiyona katılacağız. İnşallah güzel bir olay olur. Tamam. Bugünlük de günlüğümüzü yazdık arkadaşlar. Bu arada video like atmayı unutmayın. Tam tamına 10.000 ailelik bir koskocaman aileyiz arkadaşlar. Siz de katılmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Ve like de atmayı unutmayın. Bu video tam tamına 500 like bekliyoruz. Oğlum sen ne yapıyorsun?
Toplam 64 tane param var.
Oha prosun sen.
Aynen.
Hemen şu altın elmaları atayım da. Senin günlüğün niye yazmadın oğlum? Mal mısın sen? Neyse hadi bir motorlarımız...
Lan lan. Lan lan ben. Sana ne sana ne?
Oğlum döverim bak seni. Ben velet miyim?
Evet veletsin. İşte bak hele velet.
Ha bak oğlum kaşınıyorsun. Neyse hadi gel gidelim. Buradaydı herhalde domuzlar. Şuradan bir hemen hop tamam. Sandıklarda bir yemek falan var mı? Bak bakayım ya. Hop şöyle domuzlar buradaydı herhalde. Sana verelim domuzcuk. Bu sandık ne lan?
Abo.
Bu ne lan?
Oğlum bu sandık ne?
Valla ben de bilmiyorum aldım.
Bir dakika herhalde. Oha! Oğlum bu aya gidiyor.
Oğlum bu roket, ben gidiyorum. Ben Ay'a gidiyorum.
Oğlum bu aya gidiyor. Ciddi ciddi böyleydi sanırım. Evet abi. Aya giden şey. Oğlum şey adı sen gel. Osman abi ne yapıyor?
Hadi görüşürüz.
Lan nereye gidiyorsun?
Ay'a. Ben buradan sıkıldım.
Oğlum sen mal mısın?
Ah, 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 ah.
Abi 15 saniye kaldı, 14. Lan ciddi misin oğlum, ben korkuyorum. Yükseklik korkum var benim.
Şimdi o zaman altına sıçtı. Hadi bay bay.
Hayır. 4. Ana adam hiç korkmadan gidiyor. Allah! Arka bakmayacağım. Bakmayacağım, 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 bakmayacağım.
Allah.
Allah! Gidiyoruz vallahi gidiyoruz. Abi ne oluyor? Gidiyoruz lan.
Allah.
Bismillah. Gidiyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu arada buna özel bayağı güzel bir like ses bekliyorum. Gördüğünüz gibi camdan bakıyorum. Böyle camdan bakıyorum ama yani çok korkuyorum yani şu an. Bakalım.
Allah.
Allah! Ne oluyor lan? Oğlum top oldu.
Ne oluyor lan?
Abi bu ne? Bir dakika.
Ben top oldum şu an, aşağı doğru sektim. Ah.
İçine doğru.
Hey!
Aa, zıplıyoruz lan.
Yok bebek neredesin?
Lan buradayım, buradayım.
Ha? Gel gel. Gel.
Lan inemedim.
Shift'e bas shift'e.
He tamam. Hadi oğlum bu ne ya? Vallahi. Neyse gel. Hadi ne yapak?
Yürü gidelim.
Oo, kanca kullanmayı biliyor musun sen?
He.
Oo,
Sana küçükken dedem öğretti.
sen videonda kullanıyordun değil mi? Çakal seni.
He.
Bir şey diyeceğim, ben kanca atamıyorum. Nasıl kullanılıyor?
Ben sana şimdi özel yetki vermem gerek. Tamamdır, şimdi kullanabilirsin.
Ben pro olduğum için ya. Anladın mı? Şöyle oh valla gençler çok güzel kanca falan atılıyor. Peki burada ne yapacağız bilmiyoruz. Gerçekten ayağa ışınlandık ama hani ne yapacağımızı bilmiyoruz. Çok güzel yani bu da. Ne yapalım ya sence?
Oha, burada bir şey var, bir gelsene.
Ne var?
Baksana oğlum.
Bu ne?
Ben de sana onu soruyorum işte, bu ne?
Oğlum bu ne?
Ha bu ne?
Abi bu ne lan?
Bu ne lan? Kırsana bir.
Oha. Atsız. Bir dakika, at koyabiliyor muyum? Dorol bebek.
Dur ben de koyacağım.
Takip etti.
Sana da ben koyayım mı?
Aa koydum. Dur.
Oha, bunların etrafta bir sürü var.
Noob bebek.
Takip ettir. Hadi oğlum takip et beni.
Ah.
Vallahi abi sen ne yapıyorsun?
Bende bundan bir sürü var. Gelin kuş kuşular. Gel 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 gel. Dino dino gel.
Hop şöyle.
Dino dinolar dino dino.
Takip ediyor. Vallahi arkadaşlar bu arada hani ayda olduğumuz için böyle oksijen şeylerimiz var.
Dinolar gelin gelin gelin.
Gördüğünüz gibi biz bunları takmayınca böyle ölüyoruz.
Aa bak şurada da var, bak şurada da var.
Bunu da taktık arkadaşlar.
Koşun lan gelin lan yumurtalar.
Gelin gelin. Yumurtalar. Koş noob bebek koş.
Allah Ekber, Allah Ekber.
Seni takip etmiyorlar. Beni takip ediyor. <laughs> Şimdi bakalım.
Dino.
Oğlum bundan ne çıktı?
Aa. Bundan bir şey çıkmadı. Ha çıktı.
Bu noob bebek oğlum. Benimki.
Seninki oğlum benimki kayboldu.
<laughs> Allah.
Aa burada bir şey var. Gelsene.
Ana bu ne lan?
Lan gitme.
Allah.
Tehlikelidir. Gel gel geri gel.
Oğlum buz falan var burada.
Oha.
Allah su.
Neredesin? Oğlum Mars'ta yaşayabiliyoruz mu?
Oğlum ben burada uyurum lan.
İyiyim. Ben gözüm karardı lan.
Abi. Vallahi billahi ben çok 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 vallahi burada yani ölürüz bile hocam. Bura korkunç bir yer. Yani bura mağaraya gidiyor arkadaşlar.
Bak aşağı doğru indiğimizde nefesimiz azalır. Yürü karşı.
Aynen aynen. Koş koş. Lan biz nasıl koşacağız?
Bunları düşünelim ben. Gel.
Şöyle. Tamamdır. Kardeş bana da blok bırakaydın.
Yürü yürü.
Şöyle tamam.
Gel ben gidiyorum Allah.
Bakalım abi ciddi ciddi. Nasıl gideceğiz peki? Geri nasıl döneceğiz?
Uey. Roketler yok mu? Sende bende roketim var.
Abi Osman abi bize gaza getirdi. Vallahi bir anda biz niye gittik? Osman abinin domuzunu besleyecektik arkadaşlar. Bir anda buraya geldik yani.
Ne ya?
Bu video özel 500 like yani.
Neydi bir domuz besleyecektik lan. Domuzdan neler neler çıktı.
Full
Bıraksana ya. Heh, bak sahibi.
ya sahibini almış hemen.
Rol bebe.
Troll bebe. Evet, evet onu da yaptı.
O takip et.
Tam o zaman şöyle hop. Ne oluyor?
Favori besini varmış. Al oğlum. Al sana kurban olsun. Al al.
Hadi hadi şimdi bakın zıplıyoruz yani. Çünkü yani burada şey yok, hava yüzeyi yok. Minecraft'ta bildiğiniz aya geldik yani. Bu video tam tamına güzel bekliyoruz.
Evet doğru dedin ha. Ama falan yok. Ha.
Şuradan termal korumamız.
Sen nereye gittin bu arada? Ben seni takip edemedim.
Buradayım buradayım, yanındayım. Hadi gel gidelim ya. Sen ayarla şu gitmeyi. Vallahi gençler troll biliyor yani. Onun kanalında iyi butonda bulabilirsiniz.
Hayır ya. Gitmeyelim ya. Bence gitmeyelim. Biraz daha kalalım.
Neden sıkıldım ya?
Niye sıkılıyorsun oğlum?
Favori besini. Oğlum ben burada bir şey olur diye korkuyorum.
Bence bak bunlar çok güzel. Bunları şey yapar.
Favori besinin neymiş senin?
Bak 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 bak. Bak benimkinin favori besini şimdi barut oldu.
Ama benimkinin favori besini neymiş?
Ben büyütüyorum benimkini. Al sana, al yardım ediyorum al. El altın verdim.
Çakmak taşıymış benimki. Çakmak taşı.
Bak sana attım.
Çakmak taşı da benimki.
Çakmak taşı mı al?
Oğlum ne oluyor? Bir şey oluyor. Bir dakika bana.
Gazın bitmişti. Gazını topla.
Bu değil, bu değil. Bu değil.
Gazını topla gazını. Öleceğim.
Hangi gazı?
Gaz gaz.
Ne, hangi gazla?
Gazını yenile. Ya yani şu bidonlar var ya onları yenile.
He, onları yeniledim. Ya altın var burada. Pampa benimki çakmak taşı bildiğin.
Cidden mi?
He.
Al.
Oğlum seninki...
Al oğlum, Allah'tan bütün her şeyi yanımda getirmişim. Al al.
Aa valla.
Valla.
Adamsın. Buna verince ne oluyor? Güçlendir, büyüt. Oo büyüttüm lan. Ne yapıyorsun?
Baksana benimkine.
Lıp bebe.
Seninki oldu.
Ama ben canım gidiyor. Neyse ya biz geri dönelim. Vallahi bayağı bir uzun sürdü. Gece oluyor zaten yavaş yavaş. Koş koş.
Yürü gelin kuş kuşu. Yürü gel.
Vallahi annemizler bizi öldürecek.
Cino Cino gel gel.
Yap yap yap, sen hazırla şuraya.
Bak şöyle temiz bir ortam bulmamız gerek.
Ben de birazcık bakayım.
Oo.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi oraya Türk bayrağını diktik. Aa lav geliyor lan. Lav geliyor. Aa koş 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 koş. Troll koş. Lan lav geliyor, lav geliyor, koş.
Hadi hadi çabuk çabuk çabuk.
Bin bin bin.
Bak paraşütünü al bin.
Allah korkuyorum ben gitmeye.
Gidiyor musun?
Gidiyorum.
Ben de gidiyorum hadi.
Oğlum korkuyorum.
Allah Allah geliyor hızlı ol.
Lan lav geliyor.
13.
Arkadaşlar bakın yani bu kadar aya gittik.
Allah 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 Allah.
Arkadaşlar yani bu video güzel bir like sayısı bekliyoruz.
Geliyor lan geliyor lan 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 lan.
Oğlum 4 saniye.
Hadi.
Bismillah başla. Aha lav gelmedi be.
Hadi görüşürüz amına koyayım.
<laughs> Troll küfür etti arkadaşlar. Troll niye küfür ediyorsun?
Geliyorum.
Allah vallahi korkuyorum.
Uy, Allah.
Şuradan camdan bakayım.
Güneş aşağıda kaldı gördün mü?
He?
Bak dünyaya doğru gidiyoruz.
Bismillah vallahi billah. Şuradan bir hareket falan yapayım gençler. Bakın görüyorsunuz yani sağ sol falan. Şekiliz yani. Allah ne oluyor lan? Neredeyim? Aha tekim lan.
Allah paraşütle sandıklar iniyor. Allah ne oluyor lan?
Lan ne oluyor? Paraşüt paraşüt.
Paraşüt var var yavaşça iniyoruz. Aa suya iniyoruz gel gel tamam bir şey olmaz. Allah.
Çıktım ben, gel.
Ne oluyor lan? İnemiyoruz.
Hadi çıkartıyorum seni ben.
Oğlum ne oluyor? Aşağıya atıyor beni.
Gel ben çıktım.
Tamam, oh be. Lan geldik evimize. Nerede evimiz? Oha, buralar patlamış. Ne olmuş lan buralara?
Ahmet amcanın evini patlatmışlar. Koş koş evimize koşalım.
Aynen aynen. Koş koş koş. Nerede lan bizim evimiz?
Koş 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 koş. Bizim ev şurada olması gerek. Şu sol taraf.
Aa, buradan bir Mehmet abiye selam vereyim. Mehmet abin de evde yokmuş ya. Neyse. Oğlum sen ne yapıyorsun buralara? Adam bunlar görecek, hemen çalacak, indiraganlı yapacak ya.
Ben bir şey yapmadım oralar.
Uuu, buralara ne olmuş lan?
Gel. Üf.
Burada ay portalı açılmış herhalde.
Baksana her taraf bok olmuş. Bok. Gel gel. Motorları alak eve geçecek çabuk.
Aha, lan motorlarımı özledim be. Gel gel.
Oo.
Vallahi Mehmet amca verdi. Mehmet amcanın roket şeyini vallahi yani harcadık. Bilet de herhalde gençler.
Vallahi benim çok uykum var. Hadi görüşürüz.
Vallahi benim de ya. Hadi gideceğim. Şöyle hemen uyuyayım ben de.